Ee, bir ses kontrolü alalım.
Şimdi bu adam bana yanlışlıkla dedim bir küfür etti.
Ha.
Bunu dedim boynunu kırarım amına koyarım dedim bunu. Yani bu adam göktaşı olsa amına koyayım ne olacak?
Ya.
Ha şimdi öyle insan vardır ki adam zayıftır ama kemik gibidir.
Kemik gibi ha.
Sağlamdır yani. Ha?
Bazısı öyledir aynen.
Ama bu çocukların hepsi yalama yapmış somun gibi amına koyayım. <laughs> Bazı hocalar ya işte body yapacaksın yok kasların yavaşlar. Ya yavaşını sikeyim oğlum ben bunu kafasını yakalamışım. Bu siktim seni bir yere gidemez. Onu kaldırsam amına koyayım boynunu bile kıramam. Yani güç her şey yani anlıyor musun?
Mesela güreşte bizim arkadaşlar yapıyor güreşte. Adam diyor ki P C T yaptıktan sonra diyor çıkmıyor diyor mesela iki üç ay kes
Allah Allah.
Allah Allah. <laughs>
Ha sen çok zeki bir çocuğa benziyorsun.
kestikten sonra. Yok abi söylüyor vallahi Allah yani.
Ya onu sikeyim o kim diyorsa. Gelmişsin, diyelim ben de dümenden bir sporcuyum, lavuk gibi dolaşıyorum oralarda. Kadir gel sana doping testi. Ya ananın amı zaten ben birinci olmayacağım, on beşinci olacağım yani. Benden ne alıyorsun?
Tamam.
Senin kaydını sikeyim ben. Adamın orijinal bir kuvveti var. Önden omuz presi adam yüz seksen kiloyla yapardı. Ki ben bunu ilaç alsam, e, maden suyu içsem, maden suyunu götüne soksan yine o kiloyu basamazsın ya.
Amına koyayım kafayı yordu.
Adamın orijinal bir kuvveti var amına. E, ne kullanayım falan dedim ya, şunu şunu kullan, ben hep onu kullandım, faydasını görürsün, cart çurt. Şimdi ben onu anlatırken ya benim arkadaşım şöyle demişti. Benim arkadaşım böyle demişti. Dedim abisi arkadaşını bırak ben sana anlatayım mevzuyu, sen arkadaşına sor. Ya benim arkadaşım işte kalçadan vur dedi. Öbürü yok tablet kullan dedi falan filan. Dedim oğlum arkadaşının amına koyayım dedim ya. Git o zaman o anlatsın, kapattım telefonu.